Merhabalar, Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile de karşınızdayım. Bugünkü videomuzda son model araçlarda olmazsa olmaz parçalardan biri olan immobilizer beynini dilim döndüğünce bilgim doğrultusunda anlatmaya çalışacağım bir video olacak. Arkadaşlar, immobilizer beyni nedir? İlk öncelikle size onu söyleyeyim. Bu bir kartı bir de anahtarı olan iki parçadan oluşan, hırsızlık başta olmak üzere birçok aracın güvenlik sistemini koruyan bir elektronik bir parça, kart. İsterseniz gelin bunu göstermeden önce size şunu da söyleyeyim. Her farklı aracın, her farklı modelinde farklı farklı immobilizer beyinleri kullanılmakta. Yani şimdi bu elimdeki şu anda Alfa Romeo'ya ait bir immobilizer beyni. İsterseniz gelin şöyle bir size göstereyim. Şurada soket yuvaları var. Şöyle civatayla tutturulan yerleri var arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Şöyle dedim yani, bak kendi aralarında bile e, çeşitli e, şeyleri var. Ve şuradaki O B D kodundan tutun da buradan da anlaşılabiliyor. Arkadaşlar bakın. Şöyle bir kart yapısına sahip. Bakın. Asıl işlemi gören buradaki kart arkadaşlar. Bir dakika şöyle sabitleyebilirsem. Evet. Böyle bir sürü karta sahip arkadaşlar. Şu anda üç parçadan, yani yuvası, bakın şöyle yuvası. Bu arada yuvası da şöyle çeltikli, onu söyleyeyim. Bir parça arkadaşlar. Elektronik bir parça. Bir de arkadaşlar dedim yani araçlarımızın anahtarını da beraber kodlanıyor ediyor. Ve bunların iki tipi var şu anda benim bildiğim. Birisi şurası yeşilli, bir de mavili olanları var. Mavili olanlar kesinlikle kodlanmıyor ama bu yeşil olanları kodlayabiliyorlar bazı yazılımcılar. Bilginiz olsun. Videoyu izlediğiniz için teşekkür eder. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda, bir sonraki canlı yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Ha bu arada arka tarafı da bu şekilde arkadaşlar.
Görüşürüz. Bay bay.